Her birimiz yaşamışızdır. Bazen ilişkimizde, bazen iş hayatımızda, bazen akademik döngümüzde, bazen kariyer döngümüzde. Böyle bir şeyleri bitirip sıfırdan başlamamız gerektiğini hissetmişizdir ya da zorunda kalmışızdır. Ben İrem Oturaklıoğlu Kaya. Bu videoda elimde çayım var. Sen de hemen çayını kahveni al. Biraz seninle sohbet edelim. Bazen sıfırdan başlamaya mecbur kalırız. Ne zamanları mecbur kalırız? Özellikle de bakın, özellikle de birisi tarafından ihanete uğradıktan sonra, birisi tarafından yarı yolda bırakıldıktan sonra ya da kovulduğumuzda ya da aldatıldığımızda sıfırdan başlamak zorunda kalırız. Bakın bu iş hayatımızda da olur, ilişkimizde de olur. Bir gün gelir, hiç beklemediğimiz anda bir şey yaşamak durumunda kalırız. Ona bunu yakıştırmayız, o asla yapmaz demişizdir onun için. Ama sonra yaşadıklarımızdan sonra deriz ki ben bunu mecburum. Benim ayrılmam gerek ya da benim iş hayatımda kendime yeni bir rota çizmem gerek. Bu akademik yolculuğumu değiştirmem gerek. Bazen bir şeylere zorunda kalırız. Bizim yaptığımız şeylerden kaynaklı değildir bu. Bu başkasının, karşımızdaki kişinin yaptığı veya yapmadığı şeylerden kaynaklıdır. Senin de hayatında olmuştur elbette. Benim çok yakın bir zamanda oldu iş hayatımda özellikle de. Birisinin bizi çekemediği, bizimle bir alıp veremediğinin olduğu noktada biz sıfırdan başlamak zorunda hissederiz. Ama burada bize engel olan bazı şeyler vardır. Deriz ki ya hayır, ben çok emek verdim. İlişkime emek verdim, kurumuma emek verdim, iş hayatıma, akademik döngüme emek verdim. Şimdi ben nasıl vazgeçebilirim? Bu benim emeklerime ihanet değil de nedir? Biz bazen vermiş olduğumuz emeğe sımsıkı sarılırız ve o emeği bırakmaktan korktuğumuz, endişe duyduğumuz için ne yazık ki sıfırdan başlamak bizim için bir korkutucu bir hal alır. Bazen de şu olur, deriz ki ya ben ya yine başarısız olursam böyle kalayım en azından daha iyi. Şimdi hiçbir zaman belirsizlik bizim için kalıcı bir nokta olamaz. Yani bazen bir defteri kapatmamız gerekir ki başka bir defterin kapağını yeniden aralayabilelim. Bu yüzden sıfır noktasına geldikten sonra bil ki bir defter kapandı ama hemen yeni bir defter açılacak. Ama bunun olması öyle o kadar kolay değil. Ne olduğunda başlayamıyoruz. Ne olduğunda o başlangıç noktasında bekleme pozisyonunu alıyoruz ve bekleme pozisyonunda kalıyoruz. Bakın özellikle de sıfır noktasına geldikten sonra Sabırsız isen olmaz. Bunun zamanla olacağını bilmelisin. Bakın, bir ağacı düşünün. Her bir ağaç böyle büyük, görkemli bir ağaç düşünün. Kök salmış her yere, kocaman dalları var, seneler geçmiş. Ancak seneler sonra çok görkemli olan bu ağaç bile vakti zamanında küçücük bir tohumdu. Küçücük bir tohum bugün görkemli bir ağaç haline gelebiliyorsa eğer, bugün bizim atmış olduğumuz küçücük adımlarda yarın görkemli bir pozisyon, görkemli bir ilişki noktasına dolaşabilir. Bunun için sabra ihtiyacımız var, zamana ihtiyacımız var, çabaya ihtiyacımız var. Bakın, sabır, zaman ve çaba olmadan biz sıfır noktasından başlangıç noktasını ilerletemeyiz. Bu yüzden sabır, zaman ve çaba dilimizden ve eylemimizden eksik olmayacak muhteşem üçlü. Peki bazen bizi engelleyen, sıfır noktasından eksiye götüren bir şey var. O ne biliyor musun? Geçmiş. Geçmişe takılı kalanlar. Ama ben o kadar emek vermiştim. Ama ben çok hayal kurmuştum. Ama ben çok para yatırmıştım. Ama ben demiştim ki biz çok iyi bir ilişki yaşayacağız demiştim. Bu şekilde düşünenler ne yazık ki yarı yolda kalıyor. Diyor ki ben yarını düşleyemiyorum. Ben bir tane düş kurdum, hayal kurdum. O olmadı ya, bir daha cesaret edemiyorum. Bakın, buradaki en büyük eksiklik cesaret eksikliği. Eğer cesaret eksikliğin varsa öncelikle kendini motive etmenin yolunu bulmalısın. Ya tamam, o yol bitti artık. Ama senin bugün harekete geçmen lazım. Geçmeyi istiyor musun? Gerçekten yeni bir yol almayı istiyor musun? Ve bu noktada yeniden bir harekete geçebilir misin? Burası çok önemli. Ve sıfırdan başlaması gereken insanların kendisine güvenmesi gerekiyor. Şayet kendine güvenmiyorsan o zaman yolculuğun böyle yarıda kalır. Kendine nasıl güvenebilirsin? Önceki yolculuğun yarıda kaldı. Bir şekilde dedin ki ya tamam, yeniden de başlayabilirim. Ama sen o yolculuk boyunca bir çaba sarf ettin. Başarısızlıktan korkmayın. Her insan hayatında başarısızlık listesi oluşturur. Bakın, hepimizin var. Benim de çok fazla var. Tanıdığım insanlarla kurmuş olduğum ilişkiler ya da iş hayatımda yapmış olduğum girişimler, çok fazla başarısızlığım var. Ama her bir başarısızlıktan sonra diyorum ki ya bak tamam, yeniden, tamam yeniden yapalım. Haziran ayında eşim çok ciddi bir sıkıntı yaşadı. Sağlıksal bir sorun yaşadı ve Haziran ayından sonra sosyal medya hesaplarımı pek fazla toparlayamadım. Dedim ki bu hayata bir kez geliyoruz, o zaman bu hayatı biraz da yaşayalım. Amerika'yı gezdik, Dubai'yi gezdik, farklı farklı yerlerde gezintilerimiz, seyahatlerimiz, tatilimiz oldu. İyi ki de yapmışım ama sonrasında diyorum ki ya İrem, Sen bu da değilsin. Sen bir yandan iş hayatında ihmal etmemelisin. Mücahit Bey'le toplandık. Tam 16 video çektik. Dedim ki ben sıfırdan başlayabilirim. Yeniden bu videoları paylaşırım. YouTube'umda her hafta cumartesi günü 19'da bu videoyu yayınlayabilirim. Takipçilerim çünkü çok beğeniyorlar. Onlardan bu videoları esirgememem gerekir. Şimdi hayatımızda hepimizin dibi boyladığı, sıfırı gördüğü nokta varsa, hayatımızda hepimizin başarısızlık öyküsü varsa bir de başarmak için atmış olduğu adım olmalı. Bizi burada tutsak haline getiren sebepler, verdiğimiz emek, geçmişe dair takıntılı olduğumuz noktalar, yeniden diyebilecek bir gücü kendimizde bulamayışımız bize engel olmamalı. Bizi en çok motive eden kişi yine biz olmalıyız. Ama neyi neden yapmayı istediğimizi bilirsek, ama yeniden hayal kurmamız gerektiğini bilirsek, yeniden hayal kurma cesareti gösterebilirsek biz bizi motive ederiz. Biz bize engel olmayız. Biliyorum bazılarımızın önündeki en büyük engel biziz. Yani kendinsin. Kendinin önündeki engeli, yani kendini önünden böyle al, yanına koy. De ki ya biz bu işi beraber yapacağız. Sıfırda olmak demek son demek değil. Yeni bir başlangıç demek. Belki de bazı şeyleri başarabilmen için önceki yolculuğun bir şeylerin eksik olduğunu sana göstermiyordu ama o sana konforlu geldiği için ya şimdi yeniden başlamaya ne gerek var, yeni bir işi şimdi kim kuracak, kim tekrardan şirket açma işlemiyle uğraşacak, şimdi kim yeniden bir insanı tanıyacak da ona böyle sevgi besleyecek de emek verecek de. Sen bir şeyleri kafanda çok büyütüyorsun ya, işte bu yüzden sıfır noktası sana korkutucu geliyor ve kendinin önüne kendini koyuyorsun engel olarak. Ben diyorum ki sana bu video itibariyle kendini önünden alıyorsun, yanına koyuyorsun. Diyorsun ki biz beraber yapabiliriz. Birbirimizi desteklersek, birbirimizi motive edersek ve birbirimize güven duyarsak bunu yapabiliriz. Ama ne dedik? Muhteşem üçlüye de dikkat edeceğiz. Sıfırda olan herkes sabır da gösterecek, zamana da yayacak, çaba da sarf edecek. Sabrımız, çabamız, zamanımız bol olsun ve sıfırdan adım adım ilerleyebilen, kendinin farkında olabilenlerden olalım inşallah. Sonraki videolarda görüşmek ümidiyle hoşça kal, sevgiyle kal.